Filistin Filistin'i yapıyoruz. Ke. Şimdi Filistin'in e, Filistin'in şey e, Filistin bayrağını çizeceğiz.
E, buradan çıkış var mı?
Arıyorum şu an hangi Filistin
Gidiyor bazen. Mesela altın oradan direkt şöyle yukarı bir yol var. Sağa doğru dönüp onların sokağına çıkıyor.
bayrağı. Bir dakika arkadaşlar, iki dakika şöyle noktalamam lazım. Çünkü telefon her an kapanıyor. Filistin
Neredesin be?
bay.
Zaten indi bindi indi lira. İstersen bir dakika sonra iniyor da indi.
Bir de şeymiş hani açılsı çağırdı.
Ay B yaptım, A oldu.
Vallahi eskiden açmıyorlardı. Kapında açıyorlardı ama artık değişti mi bilmiyorum.
Yok açıyor.
Bay
Eskiden vallahi biliyorum otuz lira gözüme gözükmüyordu yani. İndirimde otuz liraydı.
bayrağı.
Bir de eskiden şeydi.
Arkadaşlar Filistin bayrağını açtım.
İndirimciden ne kadar tutarsa onu veriyordu.
Şimdi
İndirimci diye bir şey yoktu.
ee, silgiyle ilk şunları sileyim.
Eski evdeyken çok yokuş gözümde büyüyordu. Dolmuşa verene kadar diyordum.
otuz lira veya yirmi beş lira, yirmi beş lira. İndirim yok eskiden.
on iki lira tutuyordu bak. Annemden
Arkadaşlar şimdi ilk kırmızı yapacağız.
benden annem on iki lira tutuyordu. iki lira tutuyordu. Dolmuş da altı lira mıydı neydi? Dolmuşta çıkana kadar diyordum onunla çıkarım. Al. Al kızım.
Ne arıyorsun orada?
Şöyle Filistin'in şeyini yapalım. Bir dakika, Filistin'in şeyi düzgün olmadı.
Ne yok be ya? İkinci yazdı.
Bayrağının.
Sen hiç her şeye yok be ya diyor.
Doğru, doğru, doğru.
İkinci yaz geçti.
Ben boya boya yapıyordum öyle.
Bak ikinci yaz geçti. Ama hala güzel görüyor musun?
Şöyle.
Ben bana da yapıyordum.
Ondan sonra üstü siyah.
Yazdım.
Gidiyorlar. Yapabilirsin. <laughs> Kriz geçirebilirsin ama.
Şöyle.
Zaten bir iki yerleri kesmiş damdan bir şey desen. Ama belli değil hatta.
Dur.
Şey ya, rengi kırçıllı ya.
Tamam, şimdi durun bir dakika.
Kalkmıyor.
Kalkmaz. Ablamın da öyle fayans gibi. Aynı desenden onun da duvarı. Karışık desenmiş. Bundan yapıştırdı.
Şöyle.
Bundan da mı yapıyor?
Şimdi ortası yeşil. Yeşil alalım.
Sadece fayans şey bangosu değil. Bango karışık, fayans karışık gıcık olmuş. Düz beyaz almış. Onun var ya şu aradaki siyah çizgiler yok fayans gibi olanın.
Şöyle.
Böyle düz böyle gölge gibi.
Düz. Dolap.
Yo yo gölge gibi şöyle gri gibi bir değişik.
Tamam. Belli belirsiz.
Ha aynen aynen. Sen onun evine hiç gitmedin mi? Onu var ya ilk taşındıklarında.
Satıyor biliyor musun? Logoları sonra ablam vazgeçti.
Şöyle. Yapalım yapalım yapalım.
dört beş milyon rahat var. Ev çok
Alabilirsin.
Şurası. Heh, tamam.
ev çok büyük yayla gibi.
Şimdi altı da zaten beyazdı ama biz tekrar beyaza boyayalım.
Var yeri bana yok mu?
Şöyle. Hı, tamam. Arkadaşlar şimdi buraya ne yazacağız?
Zaten
Parmağına basıp
Dur.
şeyle yani tatlıymış o.
Evet. Dedim ben
Filistin
Dedim ki işini bitirdim yağmur yağar. Camın önünde bir hala açacağım.
büyüktür.
Yetişemedim. Kalk be.
Kırmaya çalışıyorum.
Büyük.
Kalk tamam. Bence bu olur. O zaman boyamıyorum.
Öyle.
Boyama boyama.
Çok güzel. Bir de şuraya
O bak bembeyaz.
Değil mi?
kalp yapalım.
Boş ver daha iyi ya.
Evet arkadaşlar.
Hayır.
Şimdi Filistin bayrağını bir silelim.
Sen boya.
Ha ben buyum.
Sen boya.
Hayır.
Haber veririm hemen. Ay sıkıştı mı?
Hmm. Boya boş ver.
O var ya, o da onda var aslında da.
Arkadaşlar şimdi sildik.
Gold
Ondan sonra Filistin bayrağını yapalım.
güzel bir gold rengi var. Değişik renk çıkıyor böyle. Onları ona boyadıydım.
Şeyin rengi değil mi?
Bunlarınki gibi çıkmıyor işte.
Şöyle.
Dün, bugün ne düşünüyorum biliyor musun? Benim seninle yazışıyorum. Betül'ün evinin oradan şöyle sağa doğru giderken orada bir boyacı var biliyor musun?
Hmm.
Ablam oradan, Burak'ın oradan ya, şöyle Bayzar'ın oradan.
Bütün evin yukarıda. Evet. Evet.
Ablam oradan bir gold boya almış geçen sene. On numara. Bana da dediydi tamam mı? Az önce de Betül yazdı, iyi abla yarın bana o şeyi dedi.
Arkadaşlar.
Aklımdan gün geçiyor. Diyorum ki yarın çıkınca alayım diyorum.
Filistin büyüktür.
O da öyle yazdı, iyi dedim. Hem oraya giderim hem onu da alırım.
Hmm.
Aşağıda değildi.
Arkadaşlar ama bu
Keşke,
Aslında var.
büyük değil.
keşke senden bir karton isteseydim.
Anlıyorsunuz değil mi?
Karton dedim sereyim üstünde boyayıvereyim.
Bu kötü biri.
Şeyin var mı?
Hı. Gerek
Bunlar arkadaşlar bildiğiniz yani kendi ülkeleri değil, onların ülkelerini de almaya çalışmış.
gazete de yok.
Bir bakan içinde bir şey var.
Yani biz kendi ülkelerini sevmiyorlar.
Var.
Telefonu aldın mı?
Şöyle ay yanlışlıkla yaptım arkadaşlar.
Tamam. Gelemesek de yatarım ama çok geç görüyorsun telefonunu. Çok geç bakıyorsun yani.
Bir gün geç baktım. Onda yaptığımız bunu gördüm.
Hmm, geçen de, geçen de.
Şöyle.
Yok, başka geçen de öyle. Yine seninle gelecektik de.
Tam eve girme saati eve girmedim. Ondan sonra. Üstüm başı giyene kadar orada.
Arkadaşlar
Yine yazarım ben.
Tamam.
Hadi sağ ol.
neyse. Şimdi
Aleykümselam, gel.
arkadaşlar yaptığımız için şimdi siyahla şey yapacağız.
Bilmiyorum, sen gel hadi. Tamam gel. Hadi.
Gir içeri gir.
Şöyle
Gir içeri.
yaptık. Arkadaşlar şöyle. Ondan sonra böyle. Ondan sonra şöyle. Arkadaşlar bakın. Bir de böyle.
Anne.
Bir de bu.
Anne oturacağım. Oturacağım anne.
Otur.
Oturacağım. Abayla beraber oturalım.
Oturun.
Abada var. Oturdum ben. Abla oturdum.
Arkadaşlar yaptım.
Anne ben de oturdum. Ama hastane bu da cidden. Ama burada çocuklar hastane.
Şimdi.
Anne çocuklar hastane sakın buraya değil mi? Burada hastane var.
Tamam.
Tamam arkadaşlar oldu. Şimdi.
Anahtarı varmış.
Ay.
Anne
Ne?
Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım.
hastaneye var. Burada polis varmış.
Tamam.
Anne bir de ben varım.
Oh, çok güzel oldu.
Ya.
Bir de abla var. Bir de baba yok. Bir de sen var.
Tamam.
Bir de abla var. Bir de ben varım. Bir de baba yok. Bir de aba, abla var. Şey bir de sen var. Bir de ben var.
Şimdi arkadaşlar şimdi sil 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 sil
Ha?
sil sil sil
Bu pembe.
sil sil. Hadi bakalım çabuk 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 çabuk.
Anne. Anne yine düşecek.
Düşürtme.
Bak.
Düşürtme.
Hı, arkadaşlar
Gel şuradan düşmez. Ama perde takılmış oraya.
şimdi şöyle
Gel şu kulağına takalım. Hatice Naz babayı bir arasana.
ee, şöyle yapalım.
Hayır. Hayır.
Merhaba. Aa, ağzın çok pis.
Merhaba.
Sakın perdelere değme.
Böyle yapalım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.